Merhaba değerli öğrenciler. Ben İlker Hoca. Instagram'da ibbmatematik sayfamda altıncı sınıf birinci dönem ikinci yazılı çalışma soruları paylaşmıştım. Bunların çözümlerini yapacağım. Birinci yazılıda da yapmıştık bunu. Çözenler oldu ve yüksek notlar aldı. Dikkatli bir şekilde videoyu dinleyip soruları da tekrar ederseniz sınava hazır olacaksınız. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bakın soruda bir bölünebilme sorusu. Bakın ne demiş? Bize ne vermiş? dört basamaklı bir sayı vermiş. Burada iki tane bilinmeyen var. Bu sayı hem üçe hem de dörde kalansız bölünüyor. üçe bölünmesi için bir sayının rakamları toplamının üç ve üçün katı olması lazım. dörde bölünmesi için de, kalansız bölünmesi için de son iki rakamın, yani buradaki üç ve karenin o sayının dördün katı olması gerekiyor. Bakın biz oradan yola çıkalım. Şimdi dikkatli bakarsanız buraya iki yazarsam sayım otuz iki, yani dördün katıdır. Tabi bunu en büyük değerini soruyor. Dikkat edin. O zaman buradaki karenin daha büyük olabileceği değerleri arayalım. otuz altı olabilir. Başka da olmaz. Yani burada aslında kareyi biz alacağımız değer otuz altı olacak. Buraya altı yazalım. Şimdi basamaklar toplamına bakalım. Basamaklarını bir toplayın bakalım. altı artı altı artı üç kaç yaptı? on beş yaptı arkadaşlar. Şimdi on beş sayısı burada üçün bir katı olan sayıdır. Aslında şu haliyle üçün katı ama burada üçgen yerine de bakın üçün katını bozmamam lazım. Yani üçgenle on beşi topladığım zaman, yani on beş artı üçgen yine üçün katı olması lazım. Burada bakın üçün katı olan bir sayı, mesela buraya üç yazarsanız altı, dokuz yazarsanız üçün katı devam eder. Yani mesela bakın on beş artı dokuz buradan yirmi dört olur. Sayım üçün katı olduğu için üçe kalansız bölünecek. Zaten en büyüğü sorduğu için de biz burada üçgeni dokuz kabul ettik. dokuz aldık. Kareyi de altı aldık. Toplamını sormuştu. İkisini toplarsam cevap on beştir. Güzel bir bölünebilme sorusu. Sınavınızda bu tip soru çıkabilir. İkinci soruya bakalım. Bir çarpan ağacı vermiş. Burada çarpan ağacında bizden ne istemiş? A, B, C'yi ve D'yi bulup toplamamızı istemiş. Gayet kolay bir soru. Bakın en alttan başlayın. D'yi bulmak için iki ile ikiyi çarparsan dört olur. dört ile üçü çarparsan B'yi bulursun. on iki olur. Bakın şimdi sağ taraftaki iki ve beş çarptın. on olur. on ile on ikiyi çarparsan yüz yirmi, yani A'yı bulursun. Bakın A sayısı yüz yirmi artı B sayısı on iki artı C sayısı on, D de dörttür. Bu toplamı yaptığınız zaman bakın toplayalım. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk iki, dört de burada var. yüz kırk altı oluyor. Yani burada aslında yapmanız gereken alttan başlayarak üstteki sayıları çarparak bulmanız gerekiyordu. Sonra toplama yap-, yapacaktınız. Cevap yüz kırk altı idi.
Diğer soruya bakalım şimdi. Kümeler sorusu. Şemaya göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Bakın birinci şıkta R işaretleri hatırlayalım. Bu neydi? Kesişim. Bu da birleşimdir. Bakın birincide R kesişim S, yani R ve S'nin ortak olan kısmını soruyor. Ortak bakarsanız R ve S'de şöyle çizelim. Gördüğünüz gibi R ve S'nin ortak yani kesişen kısmı yok. O zaman burada beş ve yedi eleman olarak olamaz. Bu yanlıştı. Bakın şimdi ikinciye. İkincide ne vermiş? P birleşim S demiş. Yani P'dekileri bakın çizelim. Ve S'dekileri hepsini bir küme gibi düşünüp hepsini birleştirdiğiniz zaman iki, dört, yedi, altı, beş, sekiz, dokuz olacak. Ama burada bakın ikiyi almamış. Burada iki olmadığı için bu da yanlış olacak. Şimdi diğerine bakalım. Üçüncüye. P kesişim R demiş. Bakın P ve R'yi. Bakın R burada. P de buradaki bir üçgensel bölge. Bunların kesiştiği noktalar aslında şu arası. Yani şu aradaki ortak elemanlar dört ve iki. E bakın bu doğru. dört ile iki doğru yazmış. Bakın en sonda da R birleşim S demiş. Bakın R ile R kümesi burada. S kümesi de buradadır. Bunları birleştirin. Yani ikisini bir elemanlarını bir kümedeymiş gibi düşünüp yazın. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz. Bu da doğru. Yani burada doğru olan üç ve dört olacaktı. Diğer sorumuza bakalım. Burada bakın sayı doğrusunda eksi yedi ile artı üç sayıları arasında bulunan tam sayılara karşılık gelen noktalardan bazılarının üzerine mavi şeritler çizilmiş. Buna göre negatif tam sayılar üzerine çizilen mavi şeritlerin toplam sayısı. Yani hangi oradaki mavi şeritlerin hangileri negatif sayıların üzerinde onu bulacağız. Bakın şimdi burada sırayla burası eksi altı olacak, eksi beş olacak, eksi dört, eksi üç, sayı doğrusunu düşünün. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Yani bunlar artı bir ve artı iki, bunlara dikkat edin. Bakın hangileri burada, hangilerin üzerinde yani negatif olanların üzerinde mavi şerit var. Mesela bakın bir, şurada eksi dört de var, eksi iki de var. E bakarsanız üç tanesinde mavi şerit oldu. Yani cevap üçtü. Burada aslında negatif sayıların üzerindeki mavi şeritleri bulduk. üç taneydi. Cevap üç. Bakalım beşinci soruya.
Beşinci soruda da yine bir sayı doğrusu var. Bu sefer demiş ki eksi on ve artı dört arası belli eş parçalara ayrılmış. Tabi kaç eş parça ayrılmış bakın burada sayarsınız. Ama burada bulmamız gereken şey şu. Burada öğrenciler şunu da dikkat etmesi lazım. Burada eksi ondan sonra eksi dokuz geliyor diye yazıp ama burada eksi altı geldiğini görüyor ve şaşırıyorlar. E burada yapacağınız şey aslında bu eksi on ile eksi sekiz arasında tam ortadaki sayı aslında ikisine de eşit uzaklıkta olan sayı eksi sekizdir. Aslında ikişer birim azaltarak, yani ikişer birim sayarak oradaki noktaları bulacaksınız. Bakın eksi dört, iki birim kaydırdım. Yani iki birim sağa geldim. iki birim sağa geldim. Eksi iki, iki birim sağa geldim. sıfır, iki birim sağa geldim. Artı iki. E bakın üçgenin kaç olduğu zaten çıktı. Cevap eksi iki idi. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. Burada ne demiş? Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakın birincide demiş ki tam sayıların mutlak değeri daima pozitiftir. Bunu başta doğru düşünebilirsiniz ama yanlıştır arkadaşlar. Çünkü sıfırın mutlak değeri sıfırdır. Yani pozitif değildir. Sıfır da bir tam sayı. Aslında tüm sıfır hariç deseydi ki, yani sıfır hariç tüm tam sayıların mutlak değeri pozitiftir. Doğru ama sıfırın mutlak değeri sıfırdır. Sıfırın işareti pozitif ya da negatif diyemeyiz. O yüzden yanlış. ikiye bakalım. Negatif bir tam sayının mutlak değeri kendisinden küçüktür. Bakın mesela negatif bir tam sayı eksi üç. Bunun mutlak değeri artı üçtür. Demiş ki negatif bir tam sayının mutlak değeri kendisinden küçük, yanlıştır. Artı üç eksi üçten daha büyük olacak. Bakın sonuncuya, negatif tam sayılar küçüldükçe mutlak değeri büyür. Yani mesela eksi bir, eksi iki, eksi üç. Bakın negatif sayılar küçülüyor. Ama mutlak değerini düşünün. Eksi birin mutlak değeri artı birdir. Eksi ikinin artı ikidir. Eksi üçün artı üçtür. Bakın negatif tam sayılar küçük oldukça küçüldükçe mutlak değer büyüdü. O yüzden doğruydu. Yani yalnız üç doğrudur. Cevap yalnız üç olacaktı. Pardon, aşağıda soru var herhalde. Evet. Buradaki tüm soruları çözdük. Şimdi diğer tarafa bakalım. Burada yediyi yazmamışız. sekizden başlamışız. Tamam. sekizden devam edelim. Bakın yukarıdaki sayı doğrusunda A noktasının eksi yediye uzaklığı beş birim. B noktasının üçe uzaklığı dört birimdir. Buna göre A noktasının B noktasına olan uzaklığı kaç birimdir demiş. Uzaklık demek mutlak değer demek. Ama burada siz basit düşünün. Sayı doğrusunu birim sayarak yapabilirsiniz. Bakın eksi yedinin beş birim uzağındaki sağdaki sayı nedir?
Eksi ikidir arkadaşlar. Yani A sayım eksi ikidir. Buradan aynı şekilde üçün, bakın dikkat edin. üçün sol tarafında dört birim solunda hangi sayı vardır? Sayarsanız eksi bir olacak. Bakın eksi bir ile eksi iki aslında bunlar yan yana. Demiş ki A noktasının B noktasına uzaklığı kaç birimdir? E bunu da baktınız eksi iki ile eksi bir arasında sadece bir birim uzaklık vardır. Cevabımız bir birim olacaktı. Diğer soruya bakalım. Bir kesir sorusu. Kesirlerde toplama işlemi yapılırken ilk bakacağınız şey paydaların eşit olup olmadığı. Bakın burada paydalar eşit değil. O yüzden kesirleri genişletip payda eşitleyeceğiz. Burada size tavsiyem en büyük olan payda on sekize bakın eşitleniyor mu? Diğer sayıları bir sayıyla çarpıp on sekiz yapmaya çalışalım. Bakın bunu altı ile çarpalım. Bunu iki ile çarpalım. Bakın genişletin kesiri. otuz bölü on sekiz. yedi bölü on sekiz aynen kalıyor. Aynı şekilde bu ikisini genişletin çarpın. Yani dört bölü on sekiz. E bunları toplayalım şimdi. Bakın otuz, otuz yedi, dört daha kırk bir bölü on sekiz yaptı. Cevabımız kırk bir bölü on sekiz olarak bulundu. Diğer soruya bakalım. Yukarıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası dokuz eş parçaya ayrılmıştır. Sayı doğrusunda A noktasına karşılık gelen kesri bulunuz demiş. Bakın dokuz eş parçaya ayrıldı dediyse paydamız bir kere direkt dokuzdur. Çünkü kaç parçaya ayrıldığını paydadan bilebiliriz. Yani paydamız dokuz olacak. E burada sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yani A noktası yedinci sayı, yani yedinci bölme. O yüzden buradaki pay kısmımız da yedi olacak. Burada kesirim yedi bölü dokuzdu. on birinci soruya bakalım. Bir pastanın bir bölü beşini Sudenaz, yirmide üçünü Yahya, beşte ikisini Eray ve dörtte birini Ezgi yemiştir. En fazla pastayı yiyeni soruyor. Arkadaşlar kesirlerde sıralama soruyor aslında. Burada kesirlerde sıralama yaparken burada şunu yapabiliriz. Paydalar eşit mi değil mi? Bakın hepsinin paydası eşit olsaydı gayet rahat sıralardık. Eşit değilse de eşitleyebiliriz. Bakın bir bölü beş. Hatta direkt sorunun üzerinde yapalım. Bakın paydalarında en büyük olana eşitlemeye çalışın. Burada yirmi sayısı mesela beşi dört ile çarparsanız, genişletirseniz bunu eşitleyebilirsiniz. Aynı şekilde bunu dört ile genişlet. dördü de beş ile genişlet. Kesirleri yazalım şimdi bakın. Sudenaz'ın yediği dört ile genişletirsem dört bölü yirmidir. Yahya'nın yediğine bakın. Yine dört ile genişlet. Pardon, Eray'ın yediğine bakın. dört ile genişletirsen sekiz bölü yirmidir. Ezgi'nin yediği pasta bakın beş ile genişlet.
yirmide beştir. E bakın şuradakilere. Sudenaz dört bölü yirmi, Yahya üç bölü yirmi, Eray sekiz bölü yirmi ve Ezgi beş bölü yirmi yemiş. Yani kesir olarak hepsinin paydasını eşitledik. En fazla yiyen paydalar eşitse payı en büyük olan hangisi? Burada bakın sekiz bölü yirmi, yani burada Eray en fazla pastayı yiyen kişidir. Cevabımız Eray olacaktı. Diğer sorumuza bakalım şimdi. Burada bakın bir şema vermiş. Şemadaki işlemleri takip edip en sağdaki kutuyu bulacağız. Bakalım. Şimdi birinci şuradaki sayıma bakın ve şuradaki sayıma bakın. Bu ikisi arasında bölme var. O yüzden şu iki sayıyı böleceğiz birbirine. Tabi bunları tam sayılı kesirden bileşiğe çevirelim. Bakın hemen çevirelim. Hatırlayalım nasıl çeviriyorduk. Burada dört ile beş çarpacağız. bir ile toplayacağız. Yani yirmi bir bölü beş. Aynı şekilde diğerini de yapalım. iki ile onu çarp yirmi, bir ekle yirmi bir bölü on. Çevirdim. Şimdi bölme işlemini yapalım. Hatta şunu da çevirelim direkt. bir ile beşi pardon bir ile dördü çarptım. dört, bir ile topladım. beş bölü dört oldu. Şimdi bakın bölme işlemi yapacağım. yirmi bir bölü beş bölü yirmi bir bölü on. Burada bölme işlemini hatırlayalım. Birinci aynen yazılacak. İkinci ters çevrilip çarpılacak arkadaşlar. Ve çarp, bu işlem çarpıma döndükten sonra şu yirmi birleri sadeleştirebilirsiniz. Bakın yirmi bir yirmi bir ile gitti. Buralar bir oldu. on ile beşi de sadeleştirebilirsin. ikiye bir oldu. Şimdi sonucunu bulalım. iki kere bir iki bölü birden bir. Bakın iki bölü birden sonucum ikidir. Yani bölmenin sonucu iki çıktı. Şimdi bunu buraya yazdık. Daha sonra iki ile de oradaki bir tam bir bölü dördü çarpacağım. Bakın çarpalım. iki çarpı dedik. Tabi bunu biz bileşiğe çevirmiştik. Yani beş bölü dört olarak bulalım ve yazalım. Şimdi bunun paydasında bir gizli bir var. Dikkat edin, çarpmayı yapalım. beş ile ikiyi çarp on. dört ile biri çarp dört. Cevap on bölü dört olarak bulundu. Eğer sadeleştirirseniz de, yani iki ile sadeleştirirseniz de beş bölü iki olarak bulabilirsin. Cevap on bölü dört yani beş bölü ikidir. Diğer soruya bakalım şimdi. Bakın uzunluğu on iki santimetre olan bir telin beşte biri kesilerek atılıyor. Kesilip atılması demek beşte birini bul ve on ikiden çıkar demek. Daha sonra kalan parça ucuca birleştirilerek kare elde ediliyor. Yani dört kenarı eşit Dörtgen yani kare elde ediliyor. Buna göre elde edilen karenin bir kenar uzunluğunu soruyor. Bakın önce bir sayının, dikkatli dinleyin. Bir sayının bir bölü beşi bulunması için nasıl bulunacak? Buna dikkat edin. Şöyle yapacağız. on iki sayısını bir bölü beş ile çarparsan sen on ikinin bir bölü beşini bulursun. Yani bunun tabi paydasında gizli bir var. Çarptın, on iki bölü beş oldu. bir bölü beşini buldun. Şimdi bakın dikkat edin. Burada yapacağınız şey telin uzunluğundan kesilip atılıyor dediği için on iki bölü beşi çıkartacağız. Şöyle yazalım. on iki bölü beş. Şimdi bu çıkarmayı yaparken size bir kısa yol vereyim. Burada beş ile on ikiyi çarpın altmış. altmıştan da şuradaki on ikiyi çıkartırsanız pay kısmını bulursunuz. Kaç olur? altmış eksi on ikiden otuz pardon kırk sekiz bölü paydam aynen kalıyor. Yani bu çıkarmanın sonucu kaç oldu? kırk sekiz bölü beş oldu. Şimdi bunu buldum. Yani on ikiden on ikinin bir bölü beşini çıkartıp attım. Kalanı da yani kırk sekiz bölü beşi de ben dörde böleceğim. Çünkü bu uzunluk, şuradaki telin uzunluğu aslında kırk sekiz bölü beştir. Bakın kırk sekiz bölü beşi dörde bölelim. Bölü dört diyelim. Burada dikkat edin. Birinci aynen yazılır. kırk sekiz bölü beş aynen yazılır. dört ters çevrilir. Tabi dördün altında gizli bir var. Ters çevirirsem bir bölü dört olur. Ve bunu çarparsın. Bakın sadeleştirmeye gidelim. kırk sekiz ile dört sadeleşirse on iki kalır. Burası bir olur. on iki ile biri çarptın on iki. beş ile biri çarptın beş. Yani her bir kenar on iki bölü beş olacaktı. Güzel bir problem sorusuydu. Şimdi son soruya bakalım. Son soruda bize bir işlem önceliği sorusu vermiş. Bakın işlem önceliğinde birinci öncelik parantez, üslü ifade, bunlara dikkat edin. Üslü ifade varsa her zaman üslü ifadeyi önce bir bulun. Bakın yirmi sekiz bölü dedim. Üslü ifadeyi bulduk. dördün karesi on altı eksi üçün karesi dokuzdur. Artı dedim. iki çarpı bir artı üç. Şimdi buradan sonra parantezleri yapın. Bakın şu çıkarmayı yapalım. yirmi sekiz bölü dedim. yedi kalır artı şuradaki toplamayı yapın. iki çarpı dört olsun. Şimdi bölme ve çarpma var. Bunları soldan sağa, yani önce bölme olduğu için bölmeyi yapalım. Bakın şurada dört buldum. Artı şu çarpımı da sekiz buldum. En son toplama işlemini yaparsam cevabım on iki olacaktı. Sorularımız bu kadardı. Bu yazılı sorularımız da devamı gelecek. Bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yazılıda başarılar dilerim şimdiden. Notlarınızı da yoruma yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.